Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iki Kasım iki bin yirmi, iki Aralık iki bin yirmi Çarşamba. Bildiğiniz üzere inşallah bugün Ries'le Son Juraid Mountain etkinliğine girişim. Ee, kusura bakmayın, bugün yayını biraz geç açtım. Knight Online şirketinin, Entity Game'in kendi yayını olduğu için e, bu şekil geç açtım. Ee, yayını İzleyenler isterse oradaki çekilişlere katılabilirler. Bilginiz olsun. Bilmeyenler için söylüyorum. Ee, bir yandan Knight Online'ın yayınını açıp da çekiliş vakti çekilişlere katılabilirsiniz. Onun dışında oyunda bizle beraber standart her zaman tekrarladığımız şeyler. De gelmek isteyen, oynamak isteyen gelebilir. Bize P M atabilirsiniz. Bize yazabilirsiniz. Bizle beraber eğlenceye ortak olmak istiyorsanız her türlü yardım etmeye açığız biz. Onun dışında şu anda sabotajcı kedimiz. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Gel kedi. Gel yav. Gel yavşak gel. Gel hadi gel. Gel seveceğim söz. Gel.
Vay oturma organı vay. Oğlum gece bak gelirsin koynuma yatmaya. Alımam seni ona göre. Gel. Gelsene. Ne miyav? Ne demek miyav? Evet, Juraid Mountain başlamış bulunuyor. Hadi bakalım. Al buradan yak. İnşallah iki kişi hassastır. Yüzdecidir. Oh, A F K'lara bak. Of of. Of. Yine hüsran. Yine. Bu parti herhalde cacık, patates. Oh, the hutch. Çok ilginç. Çok ilginç. Heh. İki dakika beklemen lazım kedi. Hop. <coughs> Farmer. Oğlum tek atıyor, ne yapayım? İki tane çekiyorsunuz. Sonra Priest'ler. İki tane çekip tek yiyince Priest'e niye suç buluyorsunuz? Yani amacınız maksadınız ne arkadaşım? Hadi çık oyundan, seni reportlayacağım ben. Evet. B N C yüz bir X. B N C yüz bir X. Bu adamı ben reportluyorum.
Yok. Yok abi böyle yani bot abi, açık açık bot ya. Şimdi küfür edeceğim. Tamam mı? Küfür ettiğimle kalacağım. Sonra ben suçlu görüneceğim. E şeref yoksunu mahlukat. Yani ya bot gamerlık yapacaksan niye giriyorsun ya? E bak ya. Azap ölme. Al ikisi de okçu. Ancak P K döneriz burada. Dönebilirsek. Yok abi, G M inisiyatifinde. Sonuçta hayır yani. Valla sinirimi çok bozdular ya. Yemin ediyorum. Hani oradan bir K yemiyorsun kardeşim. dokuz K canın yok. X. Yok yani bir magi olsaydı belki kurtarırdık da. O da bu partiyle zor ya. Yani arkadaş yemin ediyorum.
Gel. Gel kardeşim. Gel. Gel. Gel bakalım. Yaratıklarda da en nefret ettiğim şey bu. Yani uzaktan vuruyorsun, zehir atıyor. Yakından gel. Seni de tutalım. Onu aldım ben. Tuttum ben bunu. Tuttum. Hadi bakalım. Şu an kendimi tutacağım. Yapacak bir şey yok. Orada oynayın. Burada. Neden? Hop. Gel. Gel çocuğum. Yani neydi bu? Niye manası siliniyor hala? Yani yapabileceğim bu. Elimden geleni yapıyorum arkadaşlar ama Entity Game. Duy beni. Beni duy. Niye yani? Niye? Niye? Botları niye gönderiyorsun? Niye bu botlarla oynamak zorunda kalıyorum ben? Neden? Neden? Niye yani? Niye? Amaç ne? Priest'i bırakmamı niye bu kadar istemiyorsunuz? Abi zehir atayım da sen dön bana.
Okçu, gazabım, canım arkadaşım, atak bölme. Atak bölme. Diğerine. Diğerine. Bak güzel kardeşim, ben ne güzel tutuyorum demişim. Ne güzel bak oynatıyorum demişim. E hala gidiyorsun ona. Yani amacın ne, gayen ne? Lütfen bunu açıklar mısın? İnşallah karşı tarafta eziktir. Gerçi orada beş parti mage çıkıyor P K'lara, Humanlarda. Onlardan birine denk geldiysek zaten biz paket. Kendi kendime Hüsran şarkısı çalasım var ama. Ya hayat sorgulayıcı şey. Bu ara zaten oyun da iyi gitmiyor. Der değil. Hani bir an önce bitse de B D V'ye yetişsem diyorum. Yani bu gidişle o da zor. Nereye kestiler? Derim o. Gel. Gel bile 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 bile. Gel bile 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 bile. Bile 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 bile. Bile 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 bile. Gel. Gel gel bile bile bile. Yani artık saldım ya. Vallahi saldım. Devam ki. Alalım. Hadi bakalım. Game Farmer. E dokuz yüz altmış dönelim biz. Sonra çalışmıyor demesinler. Değil mi ama? E, bota bağladı. Kapat.
Evet, şu an kafamıza ne fırlattıkları belli değil. İnşallah maşallah. Bu parti kesemeyecek devayı. Karşı taraf gelir de K S M S bir şey atarız ya. Yok yani. Bu gece artık ben bu şeyden kurtulmak istiyorum. Lanet karakterden. Ve söyleyeyim. Çünkü gerçekten çok sıkıcı. Demiru, sen gel bana. Gel bana. Ben attım sana zehir. Sen bendesin. İyi ol. Ee, bir on kaldır. Kaldırmıyorum ya. Tüm hepinize kaldırmıyorum. Tekli tekli gideceğim. Tekli tekli. Geç kaldım. Ne geç kaldım? Bıraktım. Gazap. Oh. Heyecanı heyecanı yok. Kangurular zıplıyor sanki. Mob, mob, moba. Hadi bunu da sana bıraktım. Bari bir işe yara. Çaktırmayın, geç kaldım. Aldık. Oh. Gazap. Herkese tek tek zehirli cüre alalım. <coughs> Evet. This my paket yani. altı dakika. Hadi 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 aslanım. Hadi iyi de. Hadi koçum benim. Hadi. Hmm, al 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 al. Bakalım. otuz beş dakika. beş. Hadi. Hadi Yiğido. Deva boş.
Evet, gelememişler paketler. Hadi zehir. Hadi. Hadi. Hadi aslanım benim, hadi. Denemeye değer mi? <clears throat> Hadi bismillah. İyi gidiyoruz la. Vallahi ben bu parti Deva'ya yetişemez diyordum. Hadi Deva'yı yüzde on mu götürdük? Galiba yüzde on götürdük. Çıkanlar eşek. Harbi eşek ya. O yüzde on beşe gidiyoruz. Vallahi billahi iyi. Bir on K aldık. O gazap. Googladım ben ama. Tek yedi adam. Biz abi. Bu halde bile böyleysek temiz yani. Yani sen farmer'ı artık Ay, attım ya. Gazap gazap. Hop hop hop. Ay ay. Ölüyorum yorgunluktan. Herhalde ben tek başıma yayınımı yapıyorum. Yok mu bir izleyici, bir ses seda bir şey versin gari. Kendi kendime konuşuyormuş gibi hissedince çok kötü oluyor, biliyor musun? Moderatörüm bile yok ortada. F beş. El aldım.
Sen dert etme. Yani şu an bile iyi geldik ya. Yaradan abi. Ben de. Evet. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Açılın, ben doktorum. Şu an Knight Online tarihinin en ilginç olaylarından, vakalarından, vukularından biri. Yani gazap. Ne diyeyim sana yani. yüzde kırka getirmişiz. Hop. Farmer tek. <laughs> Yoksa ölüp ölüp duracaksın. Ha. Tek atar canım o sana. Hans Power Clown. Zehir zehir. Uzaktan zehir. Zehir çalış bugla. Oy oy. beş beş gelmez herhalde inşallah. Da bitirir kurtuluruz. Hadi iyi dolar. Son yüzde on. Lan. <clears throat> Ay. <clears throat> Hmm. Ee, B D V kaçtı. B D V kaçtı, ona yapacak. Biz yok artık.
Hadi gençler. Hadi. Ha gayret. Ha gayret. Son yüzde beşe gelmişiz. Yani buraya kadar nasıl geldiysek burada da aynı şekilde devam. Hadi Yiğido. Hadi Yiğidom. Hadi koçum. Hadi aslanım benim. Yapıştır skill'i. Yapıştır skill'i. seksen doksan vur. doksan doksan beş vur. Son. Bir on aldım. Evet. Hadi. İnşallah maşallah. Evet. Helal. Helal. Silver bar. Silver gem. Helal. Diye böyle şeydi. Hak diyordunuz. Ve bir devreyin kapanışı. Planet Shop'tan kurtuluşumuzu ilan ediyoruz. Priest'ten kurtulduk. Bitti. The end. Son. Oh, Juraid Protector. Bitti. Tebrik ediyorum. Bundan sonra Mage ile devam. <coughs> Evet. <coughs> Little Little funny. E Abi ben bu yayını unutmam. Yani çok ilginç. Çok acayip. Ben bunu paylaşırım. Entrol Parti ile Juraid Mountain galibiyeti. altı kişi. Magesiz. Çok efsane bir şey çıktı. Ben bugünlük yayını kapatıyorum arkadaşlar. Katılan herkese teşekkürler. İyi geceler dilerim.